Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Hoş gördünüz her zamanki gibi. Bugün de elimizde güzel bir testnet var, ödüllü bir testnet, kısıtlı katılım falan filan diyor. Token atacağım diyor, 100.000 dolar ödüllü diyor, o diyor, bu diyor. Peki biz bunu nereden dediğini anladık. Tabii ki Layer 3'ten Layer 3'e böyle bir testnet gelmişti. Bu Layer 3 güzel, hızlıca böyle gelen yeni testnetleri burada gösteriyor. Tabii burada bu etapları takip ederek yapmak çok zor. Biraz projeye bakmak, yapmak için birazcık kripto ile önceden uğraşmış olmak gerekiyor doğal olarak. O yüzden ben de videolaştırıyorum. Yoksa çoğu arkadaş, Layer 3 kullanan arkadaş bu testnete denk gelmiştir. Yapamadıysanız hadi beni izleyin, birlikte yapalım. Daha bugün geldi galiba Layer 3'e de. Ben de hemen açıkçası bir şöyle kurcaladım. Ha dedim ki olur. Neden? Neden olur dedim. Hemen gelelim şimdi ana sayfasında, Twitter'larında. Zaten direkt paylaşmışlar. 8 saat olmuş. Testnetimiz açıldı falan filan. Ne diyor arkadaşlar? İşte katılanlar Torps falan bir token kazanacakmışız. 100.000 dolar. Sınırlı sayıda koltuğumuz var diyorlar. Efendime söyleyeyim, testnet multi-fi diyorlar. Şimdi Allah, bir dakika, geliyorum. Geldim. Şimdi geri dönelim. Şimdi proje ne derseniz arkadaşlar, proje işte şurada görüyorsunuz. Solana'ya bunu veririm, işte USDT'ye buna veririm, Bitcoin'e şu kadar faiz veririm falan. En son USDT'ye %18-20 faiz veren Luna'nı hatırlayan dostlar hala aramızda vardır. 20 milyar doları patlatıp gitmişlerdi. Bu projeden de bence bir cacık olmaz. Öyle faizlerle sen hayatta kalamazsın kardeş. Birbirimizi kandırmayalım. Ama bizim için önemli olan ne? Bizim için önemli olan ödüllüymüş. İşin ucunda dolar esler varmış. Bir de testnetmiş zaten. Ve basit de bir testnet. Gelin yapalım. Burada yazmışlar partnership falan filan, o bu demişler. Burada arkasındaki işte firmaları falan logolarını çakmışlar. Daha fazla aslında doküman nerede derseniz, neredeydi bunların doküman sayfası? Bu muydun lan? Yok. Bu muydun? Heh, şuydu. Bu da bunların doküman sayfası arkadaşlar. Bunları hep ben biliyorsunuz videonun altına koyuyorum. Videonun altına koyduğumda da girip kendiniz inceleyebilirsiniz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar vesaire gibi şeyleri görebilirsiniz. Açıkçası hemen şuradan neredesin? Geri gel, testnet'e geçmeden önce bir şey daha dikkatimi çekmişti. Bu ne sayfasıydı? Mirror. Mirror'da da arkadaşlar işte biz neyiz, biz ne yapıyoruz, neden varız la kardeşler falan filan gibi anlatmışlar. İşte burada örnek vermişler, kendilerini diğer projelerle kıyaslamışlar.
İşte normalde bunlar işte yield diyor, yıllık faiz %15-25 arası verir diyor. Bu %8 diyor, bu 10-20 falan filan diyor. Bizim farkımız ne diyor? Hem native hem stable'lardayız diyor. Ondan sonra hem işte ayı piyasasında hem de işte efendime söyleyeyim şu anki piyasada yüksek faiz veririz falan, birçok ağı destekliyoruz. Geri çekme süremizde 5 gün falan diyor. İşte yani anladınız, yapmaya çalıştıkları şey bu. Burada da detaylarını tek tek anlatmışlar. Okumak isteyen arkadaşlara tüm dokümanları tekrar söylüyorum, videonun altına koymuş olurum dostlar. Şimdi gelelim testnet ne? Zaten şurada kocaman bir testnet kısmı var, butonu var. Fakat bu Early Access zaten herkese açık değilmiş. Bir kod bularak giriyorsunuz buraya. Kodsuz girilmiyormuş testnet'e. Hatta şuradaki dokümanda vardı galiba. Neredeydi o doküman? Tekrar oraya geleyim. Bunları tam bir anlatayım ki. Çünkü ben şimdi size şu ekranı göstereceğim. Diyeceksiniz ki bu ekrana nasıl geldin? Çünkü bu ekrana gelirken video kaydına başlamamıştım. Hadi gelin orayı gösterelim. Şimdi diyor ki zaten size 100 USDC veriyor. Test tokeni veriyor. Bunları test etmenizi istiyor zaten sitede. Şöyle öncelikle işte siteye geldiğinizde yukarıda kocaman bir Connect Wallet butonu var arkadaşlar. Ona bastığınızda cüzdanınızdan, MetaMask'ınızdan bir onay istiyor. Bu arada onayları verirken bu tarz testnetlere tekrar burada da yeri gelmişken hatırlatayım. Mutlaka içinde parası işte yüklü cüzdanlarınızı falan MetaMask'larınızı bağlamayın. Bu tarz testnetlere yeni cüzdan açın gerekirse. Testnet cüzdanınız ayrı olsun dostlar. Yoksa belli olmaz, multipi multipi götürürler paranızı, aklınızda olsun. Bunu artık çok eskilerden beri söylüyordum. Yani son 6-7 aydır söylemiyorum. Hani mutlaka 3-5 tane farklı cüzdanınız olsun. İçinde para tuttuğunuz, büyük bakiyeler tuttuğunuz cüzdanlarınızı bu tarz testnetlerde sakın harcamayın. Yarın öbür gün üzerler. Ne diyor? Buradan işte imzayı atın diyor. İmzayı attığınızda tabii ki burada verify mesajını girerken arkadaşlar sizden bir davet kodu istiyor. Bu davet kodunu giremezseniz ya da hatalı bir davet kodu girdiyseniz ya da bilmiyorum bir limiti var mı o davet kodunun. Diyor ki burada kardeş yok diyor, bu hatalı davet kodu, onaylayamadık seni diyor. Dolayısıyla mutlaka davet kodlu olması gerekiyor. Sonra giriyorsunuz ve girdikten sonra davet kodunu da düzgün. Diyor ki şuradan bana bir 100 dolar sar diyorsunuz ve 100 dolarınızı sarıyor. Bu 100 doları da zaten sitede test olarak kullanacaksınız. İşin özü bu. Burada da ne anlatıyor? Ha, burada nasıl stake edersiniz falan filan. Tamam, ben şimdi oraları göstereceğim zaten size. Dediğim gibi şuradan testnet kısmından giriyorsunuz normalde. Ben açılmış halini göstereyim. Ben yukarıdan cüzdanı bağladım. O adımları, cüzdan onaylama falan filan oraları geçtim. Gördüğünüz gibi şu an iki tane test ağında. Yalnız bunların yanına testnet yazmamışlar. Gerçek Ethereum ağı ya da gerçek BNB ağı değil. Bunlar test ağları, aklınızda olsun.
Ve burada işlem yaparken hem Ethereum ağında ki hemen göstereyim. Şimdi size de şuradan bakın bana gönderdi. Şimdi algılarsa biraz yavaş algılıyor. Şu an 100 USDC gönderdi. USDT'ye geçtiğimde de 1000 yazıyor ama yok yani sıfır, orada bir şey göndermedi. Şimdi USDC kısmına gelelim. Ben bir örnek olarak ne bileyim 10 tane bir diyorum ki confirm edeyim. Bakalım cüzdandan onay vereceğiz ve onay istemiyor mu lan cüzdandan? Ha ben burada Ethereum'da da fee falan gerekecek sana. Yani Sepelio'yu kullanıyor. Sepelio Ethereum'u kullanıyor burada. Ya okey, bu kadar mıydı kardeş? Diyor ki davet et diyor. 100 USDT artı Torps artı %10 referans bonusu falan filan kazanmazan bir şeyler diyor. Stake diyor, ettin diyor. Okey kardeş. Ben zannettim ki cüzdandan da onay vereceğiz. Direkt siteyi biz zaten arayüzü test ediyoruz o zaman. Cüzdandan herhangi bir şeyi test etmiyoruz anladığım kadarıyla. Ha, okey o zaman. Cüzdandan herhangi bir şey yoksa o zaman bir 10 daha stake edeyim falan filan gibi. Ha okey, ben cüzdana bağlayacak zannettim. O yüzden size hatta şeyi bile açtım. BNB Chain ağında faucet nasıl alırsınız sayfasını bile açmıştım ama ihtiyacınız yok. Neden? Çünkü burada dediğim gibi Ethereum, Sepelio Ethereum ağı ve BNB testnet ağı var. İki ağda da size para gönderiyor. Şimdi bakın ben oraya geçeyim. Cüzdanı da oraya geçiriyor bakın BNB testnet'e. Ben zannettim ki işlem yapacak, hayret. Ha, verdiği parayı 100 doları iki tarafta da bölerek kullanıyorsunuz. Ya da bölmek isterseniz gibi gibi. Ben 20'sini oraya attım. Al kardeş 40'ını da BNB'den göndereyim o zaman diyeceğim ama cüzdandan bir şey istemedin ki kardeş. Yani niye o ağa geçiyoruz? Tamam. Geri kalanını da Ethereum'a geri dön o zaman. Burayı değiştirmenin de yani bir manası yok ama anlamadım. Neyse. Kaç kaldı? 40 mı kaldı? Al 40'ın hepsini de buraya bağlayalım. Gönder kardeşim. Bu kadar. Elime zaten 100 dolar vermişti. Elime verdiklerini ben de onun eline geri verdim. <laughs> Böylelikle karşılıklı verişmiş olduk. Şimdi USDT'de zaten bir bakiye yok değil mi? 1000 gösteriyor ama gördüğünüz gibi sıfır, hiçbir şey yok. Zaten şurada balansınız yazıyor. USDC'ye geçelim. Ha, bu da 100'dü. Şu an hepsini harcamış oldum. Niye salakça şurada 1000 dolar varmış gibi açıyorsun onu anlamış değilim. Ha, şimdi gelelim holding kısmına neymiş? Evet, burada holding kısmında da benim tuttuğum şeyler yazıyor mu? Evet, 100 dolar şurada bana şu an stake ettiğimde XUSDC verdi. Ha, sağ ol kardeş. Sağ ol kardeş. Buradan da faizler biriktikçe faizlerinizi alacaksınız. Yarın öbür gün herhalde sayfayı yenilediğinizde stake ettiğiniz için şurada da faiz paranız birikecek. Buradan da claim edebiliyor olacaksınız. Başka bir şey var mı? Burada withdraw'lar falan, stake ettikleriniz vesaire falan filan var. Okey. Ödül kısmına gelelim. Burası neymiş? Burada ne diyor? Referans diyor. Tamam. Referans ol diyor. Daha fazla Torps ve USDT. Ha, acaba şey mi yapacak? Yani daha davet ettiğinizce size bir USDT veriyor olabilir. Hani normalde herkese 100 veriyor. Siz birini davet ettiniz. Sağ ol kardeş, sana bir 50 test tokeni daha diyebilir. Çünkü dediğim gibi cüzdandan herhangi bir onay vermedim.
USDT'yi almak için otomatik direkt hemen kendisi hesaba yükledi. Site üzerinden bir test yapıyoruz. Yani cüzdanla bir test yok ama illa bağlamak gerekiyor gördüğünüz gibi. Bir de imza veriyorsunuz başta, onu da unutmayın. Tamam, burada ne diyor? Ha, burada da detay yazmış. Ha, her 100 dolar için 10 Torps kazanıyormuşsunuz günlük diyor. USDC ha, aslında tek bir tane stake etmek daha mantıklıymış. Ben böldüm bunları tabii. USDT ve USDC olarak böldüm. Halbuki diyor ki bunlardan 100'er tane yaparsan 10 orbs, torps neyse artık onu kazanacakmışız. Bu adamların kendi tokeni olacak herhalde. Dashboard'a geçelim. Burada ne varmış? Benim yatırdıklarım var. Değil mi? Assetler. Okey. Evet kardeşler. Yok, bu totalde yatırılanlar mı var? Last update falan filan diyor. Okey ya. Yapacak bir şey yok. Burada da herhalde faizleri kıyaslamışlar. Ethena kendisi başka firmalar üzerinden, direkt site üzerinden bunu yansıtmışlar. Faiz ne kadar veriyorlar gibi gibi. Leaderboard'da ne varmış bakalım. Burada da herhalde liderliğe göre bakalım. Sezon 1 diyor. Erken sezona belki sezon 1, 2, 3, 5 diye de devam edebilir. Bilmiyorum. Fikrim yok. Twitter'da yazdığına göre 100K'lık şey. Burada da işte liderler falan var diyor. En fazla kim ne stake etmiş? Holding. Okey, 230, 1455, 421 falan filan. Zaten testnet yeni açıldı. Çok bakiyeler yok. Şu 1455'i nasıl yaptın kardeş? Hiçbir fikrim yok ama Allah bereketini versin. Neyse. Başka da arkadaşlar burada bir şey yok. Bir şey var mı ya sitede göstermediğim? Stake kısmına geri dönelim. Ha, geri çekme, şuradan unstake var bakın. Büyük ihtimalle benim nerede lan? Şu mu? Benim XUSDC'm var mı? Var mı? Tamam, balansım diyor ki şey diyor. Ha, hepsini birden mi? Yüzünü. E kardeş, ben %50'sini almak istesem ben hepsini mi geri vereceksin? 7 gün sonra diyor. Dokümanda 5 diyordun çopar. Ne oldu, buraya 7 yazmışsın? Oğlum ulan testnet, ulan siz ne kesin batıp gideceğim desen. Neyse, biz testnetine katılalım, 3-5 hacılayalım da sen yine ondan sonra batıp gidebilirsin. Withdraw kısmına gelelim. Buradan zaten bir şey çekemiyoruz. Büyük ihtimalle önce unstake yapacağız. Ki testnet olduğu için arkadaşlar mutlaka bu unstake'i de kullanmak gerekecektir. Önce unstake yapacağız. Sonra da withdraw kısmından da geri kalanını çekeceğiz. Tabi 7 gün sonra withdraw'a geçecek. O zaman ancak geri çekebiliyor olacağız. Anladım. Okeydir. Yani testnet bu kadar. Şu an hani yapılacak hiçbir şey yok. Verdi 100 doları. Siz benim gibi bölmeyin USDC'yi büyük ihtimalle hani 2A'da böldüğüm için mi? Ben ama bana sadece 100 USDC verdin lan. A'da bölmüş olmamın bir farkı var mıdır? Artık orası size kalmış dostlar. Yani bir şey diyemeyeceğim. Bunların ha şurada galiba neredeydi? Rewards kısmında mıydı?
Ha evet, bakın gördüğünüz gibi bu rewards kısmında şey var. Referans kodunuz var. Bu referans kodunu ne yaparsınız? Tabii ki bizim Telegram kanalımızda biliyorsunuz referans link paylaşım alanı var. Bu alandan gelip ben yarın bunun sayfasını açmış olurum video yayınlandıktan sonra. Kendi referanslarınızı da buradan paylaşırsınız dostlar. En azından sizden de giren olursa siz de oradan bir %10 referans ödülü. Belki dediğim gibi davet ettiğiniz başına 100 dolar verir mi bilmiyorum. Siz yarın video izleyince katılacaksınız büyük ihtimalle şu koddan. Ben de size YouTube yorumlarından yazarım. Evet, davet ettiğiniz insan başına 100 dolar atıyormuş falan gibi gibi. Tabi bunların hepsi test tokeni, yanlış anlamayın. Öyle <laughs> 100 dolar verdi diye sakın sevinmeyin. Bunların hepsi test olayı. Ulan ben şunları falan anlatacaktım. BSC, Faucet falan. Gerek kalmadı anlatmaya. Okey. Ha ne yapın bir de arkadaşlar şey vardı. <clears throat> Layer 3'teki zaten bu görevleri yaptığınızda zaten şurada stake görevini de yapmış oluyorsunuz. Tokeninizi alın diyor zaten. Sonra stake et diyor. Sonra bu görevi de yapabilirsiniz. Ödül de zaten şey veriyor. Ne derler? Cube veriyor. Hala Layer 3 kasan varsa ki Layer 3 ne diyen için kanalda onlarca videosu da var. O yüzden bunun da linkini koyarım. Bunu da girip hazır testnet'e katılmışken bunu da yaparsınız. Büyük ihtimalle bu testnet'le ilgili belki şu an acemi seviyesinde, belki ilerleyen etaplarda daha fazla seviyeler de gelir. Hazır biz erkenden yerimizi alalım. Niye? Çünkü burada da zaten demiş sınırlı sayıda insan, koltuk, artık her ne derseniz o var demiş. Bu mantıklı, sınırlı olsun, az olsun falan filan. Hepimize benzer bir oran kalsın ki adam gibi yani 1 dolar atacağına 1 milyon kişiye, 100 bin kişiye 10'ar dolar at, daha insanlar mutlu olur. Senin projeni de hype yaparlar. Bu mantığı seviyorum. Sınırlı sayıda olması iyi. O yüzden videoyu izler izlemez bence katılmayı unutmayın. Yarın siz girdiğinizde yer kalmamış olabilir. Arkasındakileri buraya da zaten şey yapmışlar. Spartan grubu biliyorum. Onlar falan arkasındaysa okey. Fena olmayan bir proje ama yani kardeş sen şu faizlerle çok yaşamazsın. Hani ben sana söyleyeyim de. <laughs> Senden de bir Luna vakası çıkabilir. Hadi hayırlısı diyelim. Ve bu bugünkü videolukta o zaman dostlar bu kadar. Güzel bir, yine basit bir testnet. Hızlıca katılabileceğiniz bir testnet. Ödüllü zaten yine adı üstünde. Sosyal medyalarını söylemedim ama Discord'lardan, Twitter'larına falan gidersiniz buradan. Onun dışında da başka bir şey yok. Yeni videolarda yarın bir böyle güzel bir proje, yani güzel demeyeyim de işte ücretli katılılabilecek, yani reklam tadında bir proje olacak. Şimdiden bu videoda onlar yarın o videoyu izlerler de bu videoyu izlemiyorlardır büyük ihtimalle. Şimdiden bilgisini vereyim. Ha ben anlatıyorum diye sakın gidip yatırım yapmaktır, başka bir şeydir, böyle şeyler kendiniz araştırdıktan sonra kesinlikle yapın. O videoda da gerçi yine bunları söylerim her zaman da bu videonun sonunda da söyleyeyim. O yüzden katıldan üye olan arkadaşlara da yine güzel haberim var. Size de bir çekiliş olacak. Hani güzel, baya baya güzel bir çekiliş olacak. Yani kazanan arkadaşa özellikle proje ayakta kaldığı sürece iyi kazandıracak bir çekiliş olacak. Yarınki video o yüzden güzel bir video olacak. Sizden ricam izleyin. Tabii ki dediğim gibi paralı şeylerine katılmayın, yapmayın, etmeyin. Onlar size kalmış şeyler, araştırırsınız. Bu videonun sonunda da bunu eklemiş olayım ki Yarın video geldiğinde ya yarın ya ertesi gün artık hangi güne yetiştirebilirsem ona göre ayarlamasını yapacağım dostlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.